Evet dostlar lan.
Abi ben geliyorum, sen ölüyorsun.
Dur ben tamam şimdi sakin, hepimiz geldik.
Ha tamam.
Evet dostlarım tekrardan merhaba. Bu ne lan? Dur şunu ben elime levye alabilirim yoksa haritanın genişliğinden geçeceğim. Ben bir şöyle önüne geçeyim anam. Heh. Dostlarım Garrys Mod Korku Haritanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün <laughs> yanımda Ercan Baba yüz kırk dört var gene.
Merhabalar.
Ayrılmaz ikili.
Karşıda da bir abimiz var, kendisini tanımıyoruz.
Aynen. Ercan tank olsa tankı sokardım ama burası çok küçük. Dostlarım keyifli seyirler dilerim.
<laughs> Duyma.
Hadi başlayalım fazla uzatmadan.
Hadi vur.
Allahu Ekber.
Vur. Ne bağırıyorsun lan?
Lan.
Ben sana bağırıyor muyum lan? Aa.
<laughs>
Aa, map'in adı Screamer.
Ee,
Ne oldu, biz buga mı soktuk yine?
boş. Ercan bu ne biçim harita lan? Sadece bağırıyor.
Bunun versiyon iki de varmış. Bir tane.
Allah Allah.
Eyvallah.
Dünyanın en kısa korku haritası. Şimdi ne yapacağız? Birbirimiz...
Evet, bitirdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar başka bir bölümde görüşmek üzere.
Bizi, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Aynen kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ya ben de attım ama.
<laughs> Böyle öbürünü koyayım.
Aa dondum. Neyse dostlarım bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet dostlarım tekrardan merhaba. İnşallah bu harita kısa sürmez. Keyifli seyirler dilerim. Alet kullanmak yok diyor.
Oğlum.
Herhangi bir silah kullanmak yok.
Levye. Levye silah değil, gidebiliriz.
Aynen öyle. Sanırsam insanlar ne test vereceğini, reaksiyon ve tepki vereceğini düş düşündüğü için sanırsam direktifleri ve şey kararları bize bırakmış Ercan.
Hmm.
Adam yorulmuş bazı şeyleri.
Şurada da bir şeyler yazıyor. Şurada ileride de bir şey var.
Şey. En fazla iki üç arkadaşın oynayabilirsin diyor. Atlayabilirsin diyor. Öldüğün zaman yoldan geri gelmen lazım diyor. Yani ta baştan başlaman lazım. Piskan kullanma, sadece yürü koşma diyor. Birlikte dur.
Birliktedir.
Ercan hadi bir iki üç ortaya gidelim. beşinci boyuta.
Hadi. Kalamet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? E, gel de şey kullanma şimdi.
Aa, kırdım.
Arkada ne sesler geliyor?
Ne?
Hayır mayır. Error.
Ha, annem. <laughs>
Ercan solsa hadi direkt gidelim.
Bir.
Sıfır.
Ya dakika bir cinayet bir be. Abi böyle hep ölürsek ne yapacağız?
Tekrardan başlayacağız.
Bir şey diyeceğim, oradan gidilmiyor herhalde artık. Gidiliyor mu?
Gidiliyor gidiliyor.
Gidiliyor. Yalnız yerlerin mor gözükmesi.
Yapacak bir şey yok.
Abi şurada kapı var. Abi sen aç bak, bana bir şey gidecek.
Açtım açtım.
Onu demediydim ama arkada bir tane daha vardı.
Biliyorum. Bir sürü kapı var. Her yer kapı.
Sağda ne var?
Aa!
Kapıda kesin bir şey var var ya. <laughs> Vay be.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ulan abi o.
Salamet. Lan. Salak ölmedim ki. Bu ne?
İnayi. Mosmor. Kanalizasyon mu? Aa ileride bir şey var, bir şey var tamam. Merhabalar.
Aa. Bir kapıda. Aa.
Aa bura şey, geçen gördüğümüz yer.
E salakları madem yakıyorsunuz niye dondurucuya atıyorsun?
İşte et bozulmaz.
Ha.
Ben bunu nereden biliyorum?
Mercan?
<laughs>
<laughs> Yoksa sekiz bölümdür yanımda katili taşıyorum. Kesin düşeceğim bir yere değil mi?
Bunlar kırılıyor mu?
Lan.
Bunları kırdığımda bir şey çıkmak yok mu? Çıkmadı.
Her bölüm kırıyorsun ama onu. Aa. Morg.
Ne? Error var. Ah pardon.
Ah.
Error'a vuracak.
Hadi gidelim ya, sıktı burası.
Abi arkada biraz daha, arkada biraz daha ne ya? Arkada bir kapı daha vardı. Bak giderken bir şey olabilir, git.
Allah Allah.
Nereden lan çıkış? Bu, bu, bu. Gel gel çık.
Buraya geldiğimiz yer zaten.
Tamam işte. Arkada bir kapı daha gördüm ben. Aç kapıyı.
Ha işte.
Solda. Solda.
Ha buraya geldiğimiz yer işte. Aa ince. Ay! Aşağı düştüm. Benim bağırmamam lazım ya.
Karşıya, karşıya geçtim, hiçbir şey olmadı. Bekliyorum seni aynı yerde. Sesin geliyor.
altı yüz yirmi iki. bir, iki, üç, dört, beş. beş.
Gel selektör atıyorum arkandayım.
<laughs>
E bura bitti o zaman. Gel abi öbür yere gidelim. Orada hiçbir şey yok.
Ya.
Tamam geri dönecektik zaten, sıkıntı yok.
Uy korktum, <laughs> senden korktum. Yine. <laughs>
Ha, bir dahaki sefer buradan geçecektik. Burayı biliyorum.
Nereden biliyor?
Çünkü oradan doğdum.
Ha.
E, her yerde kapı vardı.
Buradan mı şey?
Bura boş.
Bu ne? Ha bura aşağısı.
E bitti Ercan.
Ya da biz mi bulamadık?
Allah Allah.
Bir dakika ya, biz buradan geriye gitmedik mi?
Zaten geldiğimiz yer.
Şu kanalizasyon diyorum.
Bakalım. Hadi gidelim.
Biz şuraya gittik mi?
Aa, gitmemişiz.
Üf. Abi neredesin? Aa beni, beni dondurucuya attı.
Kanalizasyondayım. Harbi mi?
Vallahi.
Geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ya. Gene gittim, aynı tuzağa yakalandım ya.
<laughs> Aa seni de sağdan çıkarttı.
Ih.
Kez daha mı gideceğiz? Burada kapı mı var? Evet. Abi kapı var. Üh. Aa.
Gene aynı yere at.
Yanıyorum ya. Aa buraya bizi farklı yerlere mi atıyor?
He.
Korktum. Neredeydi orası? Arkada mıydı? Bakayım bu sefer nereye atacak? Aa. Aa abi bir dakika. Biz ortadan gittik değil mi?
Ne? He.
Işıklarda. Bir de sağa deneyelim mesela.
Sahi mi deneyelim? Hadi gidelim.
Öl gel. Öl gel mesela.
O hep farklı yerlere atıyor. Bak sen o sağa geç, bak ben seni nasıl bulacağım.
Ben şu sağdaki ışığa atlıyorum.
Atla.
Sen denedin mi bunu? Bu ne? Aa neredeyim ben?
Dur bekle, orada kal. Geliyorum.
Aa. He, eyvallah. O sol nereye gidiyor?
Gör. Dene. O nereye gidiyor?
Aa.
Dostlarım başka bir bölümde görüşmek üzere.
Ne oldu, bitirdik mi?
Bay bay. Bu haritanın da içinden geçtik.
Çok şükür.
<laughs> Evet dostlarım, bölük pörçük de olsa bir bölümde üçten fazla harita yani artık var ya, bağışıklık kazandım yemin ediyorum ya.
<laughs> Cama vurdum karşıya çıktı ya.
Ya aç şu kapıyı ya, Allah Allah.
E'ye basınca açılmıyormuş galiba. Aa.
Elimde S M G var.
Şimdi kesin kafamıza bir şey düşecek dedim. Salaklar.
Tamam, kapı sayemde kapanmadı, sıkıntı yok. Aa, gaz öldürüyormuş.
He, öldürüyorum manyak.
Hı. Gördün mü onu?
Gerizekalı. He.
Baba bir daha çıktı. Bana milletin içinde.
E.
Geri gidelim. Tamam artık. Neredeyim la ben?
Aa, arkadan gitmedik.
Burada kesin bir şey olabilir.
Aynen öyle.
Üst koridor. Aa. Abi neredesin?
Gerizekalı. Lan.
Aa. Duvar üstümüze geliyor.
Oha, duvar üstümüze geliyor.
Kapat lan.
Ercan biraz daha oyala. Hadi bunu da geç.
Aha. Tamam.
Oha. Araba.
Aa, arka tarafta kapanmış. Öldük. Aa, ölmedik. End mi?
What the f- Bu kadar mıydı?
Çok korktum, anlatamam bu arada. Gitmediğimiz yer var mı? Var bence. Kill çekelim. Tamam, bu da olur.
<laughs> Al sana kill.
Ya.
<laughs> Gene kill. Ya end dediğine göre yok, baksana. Bak gene end.
Ya. Bu cam neresi ya? Camı kırsam.
Yok yok Ercan, bitti. Dostlarım, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kusura bakmayın, bu video biraz bölük pörçük kötü oldu ama. Ya başlayacağım size de eğinize de ha.
Yine cam scare geldi ama.
Allah Allah.
Ehehehe. Abi paketteki korku oyunları bitti.
Dostlarım artık o kadar öyle bir duruma geldik ki. Yani harita kalmadı. Hepsini sömürüp içinizden geçtiğimiz için.
Arkadaşlar bir tane korku haritası paketi yükledik. İçinde on harita var. Şu an hepsi bitti.
Dostlarım, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bu bölüm maalesef bu kadar kısa oldu ama yapacak bir şey yok.
Ben bu paketi kaldırıyorum abi, yer kaplamaz.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk defa söyledim.
Hoşça kalın.
İçimden geldi. Hoşça kalın. Bay bay.